Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok istediğiniz bir çanta astarlama videosu yapacağız. Bazı çantalarda astarlama işlemini tarif etmiştim sizlere. Şimdi portföy çantalarda nasıl astarlama yapacağınızı tarif edeceğim. Ben çanta astarlarımı kendim dikiyorum ve makinede dikiyorum. Ama sizler için bugün makinede değil de elde nasıl diktiğimi, nelere dikkat ettiğimi anlatacağım. Şimdi öncelikle görmüş olduğum bir portföy çantam var. Ben çantalarımı astarlıyorken genelde poplin veya dak kumaş kullanıyorum. Şu an görmüş olduğunuz dak kumaş arkadaşlar. Dak kumaş poplin kumaşa göre daha bir tık daha kalın bir kumaş. Böyle portföy çantalar yapacaksanız ve içine keçe koymayıp sadece astar kullanacaksanız, ben çünkü keçe koymuyorum portföylerin içine. Sadece astarlayacaksanız dak tarzı böyle bir tık kalın kumaşlar tercih etmenizi tavsiye ederim. Metrelik fermuar kullanıyorum. Şöyle dilediğiniz uzunlukta böyle kestirip alabildiğiniz metrelik fermuarlar oluyor. Ve şöyle de bir fermuar başı kullanıyorum. Nasıl taktığımı zaten tarif edeceğim sizlere. Dikiş ipiyle dikeceğim. Şu astarı diktikten sonra çantaya monte ettiğimiz kısımda hayalet ip kullanabilirsiniz. Ancak kullanması, dikmesi zor bir iptir. Eğer hiç tecrübeniz yoksa ilk başlarda normal dikiş ipiyle dikebilirsiniz. Daha sonra elinizi alıştırarak hayalet iple devam edebilirsiniz. Şimdi çantamın bu görmüş olduğunuz fermuarı, fermuar başı, kullanmış olduğum kağıt iplerimi pedehobi sayfasından alıyorum. Hem Instagram sayfaları hem de internet siteleri var. Açıklama kısmına linklerini ekleyeceğim. Dilerseniz oradan siz de temin edebilirsiniz. Görmüş olduğunuz bu en çok sevilen ve sorulan kağıt ipimin rengi hasır rengi, yani camel rengi olarak da geçebiliyor. Koyu hasır rengi ya da camel rengi diyerek temin edebilirsiniz. Şimdi çantamızın astarlama işlemini birlikte başlayalım. Ben genelde portföy çantaları 30'a 20 yapıyorum. Şöyle ölçelim bakalım bu çantamın ebatları ne olmuş. Bakın şöyle göstereyim. 28,5.
Şöyle yüksekliğine de bakalım. 18,5. Şimdi ölçümüzü alıp önce kumaşımızı keseceğiz. Daha sonra kumaşa fermuarı dikeceğiz. Şimdi ölçümüzü alıyorken şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Şöyle çantanızda böyle dıştan ölçü alırsanız fazladan kumaş kesmiş oluyorsunuz. Büyük geliyor astarı. O yüzden çantanızın ölçüsünü alıyorken mesela ben bakın benim şurada bir bağlantı ip geçişim var. Burayı baz alıp yani nereden başladığımı bileyim diye şöyle elinizle mezuranızı yürüterek içten ölçü alın. O zaman en sağlıklı ölçüyü almış olursunuz. Bakın bu şekilde. 58 santim gibi bir kumaş kesmem gerekiyor. 1 santimlik de pay bırakacağım. 60 santimlik sağdan ve soldan pay bırakacağım. 60 santimlik bir kumaş keseceğim anlamına geliyor bu. Şuradan da arkadaşlar içten de yine bakın çantanın orta yeri burası, yani dip orta yeri. Buradan da yine ölçeceğim. 18,5'tu. Yani yine 18, tam 18 keseceğim. Çünkü şöyle düşünün. Bakın çantamın yüksekliği 18. Tam 18 keseceğim ki burada da bir dikiş payı olacak ve şurada görmüş olduğunuz ilmek kaydırmanın yani sık iğneyi başladığım sıranın dibini öreceğim. 18 santimlik bir ölçü yeterli olacaktır. Şimdi kumaşımızı keselim. Evet arkadaşlar, şimdi astarımı kestim. 30'a 18, 30'a 18 yani 60 olmuş oldu. Şimdi şöyle iki parça olarak kestim. İlk önce 60'a 18 kestim. Sonra ortadan ikiye böldüm. Şimdi çantanın ilk önce dediğim gibi fermuar kısmını dikmemiz gerekiyor. Fermuarı şöyle çantanın ucuna koyuyorum. Kenarlardan pay kalacak şekilde keseceğim.
Şimdi çantanın fermuarına fermuar başımızı nasıl taktığımızı da göstereyim size. Bakın şöyle önce fermuarın ucunu çok az açıyorum. Daha sonra fermuar başının uç kısmı direkt fermuara denk gelecek şekilde koyuyorum. Önce bir tarafı, daha sonra diğer tarafı. Evet, şöyle elimle arkadan ittiriyorum. Fermuar başımızı takmış olduk. Bakın bu şekilde takıyoruz. Şimdi çantamızın astar için kestiğimiz parçasını alıyorum. Şöyle bir miktar göz kararı elimle katlıyorum. Benim yapmış olduğum astar amatörce bir astar arkadaşlar. Ben terzi değilim. O yüzden böyle çok profesyonel bir dikiş yapmıyorum. En basiti, en kolayı neyse o şekilde yapıp size tarif ediyorum. Mutlaka terzilik yapmış olan, tecrübeli olan arkadaşlarım olacaktır. Bu şekilde katladım. Şimdi şöyle fermuarı katladığım kısmın üstüne koyacağım. Yani şöyle göstereyim. Fermuarın tersi burası. Şu kısma Katladığım kısım üstüne gelecek şekilde koyup dikmeye başlayacağım. Çünkü fermuar açtığımızda bizim çantanın içinde göreceğimiz yüz burası. O yüzden şu katlı kısım burada olacak. Yani şu pay görünmeyecek. Bu şekilde koyacağız ve dikeceğiz. Dilerseniz toplu iğne ile iğneleme yapıp sabitleyebilirsiniz. Ondan sonra da dikmeye başlayabilirsiniz. Şu şekilde önce bir sabitledim. Şimdi dikme işlemini göstereyim. Şimdi şöyle kamerayı yakınlaştırdım. Normalde ben bu renk iple dikeceğim. Yani kumaşa en yakın ipi tercih edeceğim. Ancak dikiyorken kamerada görünmeyebilir diye sizler için koyu bir renkle, yani siyah renkle göstereceğim. Daha sonra bu dikişi söküp kendi ipiyle dikeceğim. Şimdi elde nasıl yapıyorum dikişimi? Elde makine dikişi, dikiş ardı da deniyormuş. Bunu da öğrenmiş oldum takipçilerimden. Makine dikişi yapacağım. Yani nasıl yapıyorum makine dikişini? Normal şöyle dikiyorum. İlkini, ilk ilmeğimi diktim. Daha sonra bakın, diğer ilmeği dikmek için çıktığımda böyle ileriye gitmeyeceğim. Geri gideceğim. Yani çıktığım ilmekten geri gidiyorum. Bir önce yaptığım bu dikişin dibine batıyorum. Bu şekilde dikeceğim, öreceğim. O kadar alıştım ki öreceğim demeye. Bakın böyle önden çıkıyorum. Tekrar geriye gidiyorum. Böyle makine dikişi görüntüsü olmuş oluyor. Elde makine dikişi yapmış oluyorum. Önden çıktım, geriye. Önden çıktım. Tekrar geriye. Dikişimi bu şekilde elimdeki parçanın sonuna kadar dikeceğim.
Sonra diğer parçayı alacağım. Onu da bu tarafa şöyle iğnelerle tutturacağım ve bu tarafa dikeceğim. Şimdi bu kısmı dikeyim. Bu kısmı da dikeyim. Kalan kısmını tekrar size tarif edeyim. Evet arkadaşlar, bakın size tarif ettiğim gibi iki tarafı da diktim. Şimdi şöyle bakın, bu çantanın içinde olacak, biz görmeyeceğiz bunu. Şimdi kenardan dikeceğiz. Kenarlarını dikmek için şöyle katlıyorum. Ve aynı şekilde aynı dikiş yöntemiyle fermuarda yaptığım gibi dikmeye devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle önce şurayı sağlamlaştırıyorum. Evet. Bu şekilde dediğim gibi aynı tarif ettiğim gibi makine dikişi olacak şekilde geriye doğru gide gide kenarları da dikeceğim. Sonra astar dikme işlemi bitecek, çantaya dikişini yapacağım. Buradan aşağı gideceğim. Daha sonra şöyle düzelteyim. Burayı devam edeceğim. Sonra yukarıya geleceğim. Şöyle fermuarın üstünde şurada dikişi tamamlayacağım. Şimdi bu kısımları da dikelim. Sonra çantaya nasıl monte ettiğimizi göstereyim size. Evet arkadaşlar, ben astarı şimdi diktim ve çantanın içine bakın şöyle çantamın içine koydum. Bakın el dikişi ama gayet temiz ve muntazam oluyor eğer makine dikişi yaparsanız elde. Şimdi böyle koyduktan sonra şimdi astarı çantaya dikme işlemi yapacağız. Ondan sonra çanta tamamen astarlanmış olacak. Şimdi dikiyorken şuna dikkat ediyorum. Bakın şöyle Model bittikten sonra iki sıra sık iğne yapmıştım. İlk yaptığım sık iğne sıramın dibinden dikiyorum ki fermuar çok yukarıda olmasın. Buradan dikersem dışa taşar. Pardon, şöyle göstereyim. Şuradan dikersem dışa taşar. Tam şuradan, yani şöyle şu bakın iğneyi görüyorsunuz. Bu dipten dikiyorum. Fermuar çok dışarıya gelmemiş oluyor. Bu şekilde her sık iğne üzerinden bakın şöyle göstereyim. Dikiş yaptığım yerden tekrar dikiyorum iç kısımda. Yani kumaşta da şu dikiş yaptığım yerden dikiyorum. Tekrar alt alta ikinci bir dikiş izi olsun istemiyorum çünkü. O yüzden direkt böyle, bakın tam böyle dikişin üstünden yapıyorum. Dediğim gibi ördüğünüz çantanın kendi rengi olan iple dikebilirsiniz dikiş ipiyle. Ama ben genellikle çanta astarlarımı çantama monteliyorken, yani bu şekilde dikiyorken transparan ip, hayalet ip diye geçen misina ipleri kullanıyorum. Onlar da belirgin olmadığı için rahatlıkla dikiyorum. Sizin hangisi kolayınıza geliyorsa onu tercih edebilirsiniz. Bakın bu şekilde dikişini yapıyorum. Şöyle de diktiğim kısım da şurada zaten. Tam dipten girerseniz dikiş ipiniz hiçbir şekilde belli de olmaz. Çünkü bakın şurada bir ilmek kaydırma sırası var. İlmek kaydırlarının dibine yaparsanız, yani şuralara dikerseniz ipte görünmeyecektir. Ben şimdi bu şekilde böyle şöyle bu şekilde dönerek ve bu kenarlar tam, pardon, şöyle çantanın kenarına gelecek şekilde bu şekilde dönerek örüyorum, dikiyorum çantaya.
Daha sonra bitmiş halinde göstereceğim zaten size. Dediğim gibi aynı şekilde burada kumaşta görünen ilmeklerimin üzerinden, çantadaysa bitirme sıramın iki sıra altındaki sık iğnenin dibinden olacak şekilde hizalayarak dikiyorum. Bu şekilde takip edeceğiz. Böyle dikeceğiz. Sonra yine aynı şekilde dikiş yerlerini takip ederek dike dike bitireceğiz. Ben şimdi dikeyim, son bitmiş halinde göstereyim size. İnşallah sizler için anlaşılır olmuştur arkadaşlar, ama aklınıza takılan bir şey olursa, benim atladığım bir yer olmuşsa yorumlara yazın. Elimden geldiğince anlatmaya çalışırım tekrar tekrar. Şimdi ben dediğim gibi bitireyim. Son bitmiş halinde nasıl duruyor onu da size göstereyim. Arkadaşlar, çantamın astarlama işlemi bitti. Şimdi size son halinde göstereyim şöyle. Bakın, bu fermuarı kapalı hali. Size tarif ettiğim gibi şu dipten, şu kısımdan diktim. Elimle diktim. İç kısmını tekrar açıp şöyle göstereyim. İki kat diktim çantaya dikerken arkadaşlar. Önce açık renkle diktim. Sonra bir de kahverengi renkle ikinci bir dikişi yaptım çantaya montelerken. Daha sağlam olsun diye. Elle dikmek biraz zaman alıyor ama istediğiniz takdirde böyle elle dikip temiz bir çalışma da yapabiliyorsunuz. Sadece dediğim gibi biraz zaman alıyor. Örmek işi zevkli ama bu dikiş işi biraz sıkıcı olabiliyor. Ama şöyle bakın, şöyle tekrar göstereyim. Dediğim gibi kendiniz tarif ettiğim şekilde dikmek isterseniz elinizle dikebilirsiniz. Çantamızın tamamen bitmiş hali de böyle oluyor arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazın lütfen. Instagram sayfamda ayshahobi, yani bu kanalla aynı isimde. Instagram sayfamdan da bana ulaşabilir. Dilediğiniz videolar varsa oradan bana ulaştırabilirsiniz. Sizin istediğiniz videoları da sayfamda anlatıyorum, paylaşıyorum istediğiniz modelleri. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ihmal etmeyin. Destekleriniz benim için önemli. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.